Siz ne yapıyorsunuz orada?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz? Komik video mu izliyorsunuz?
Ha, komik videosu. Abi Allah aşkına başka bir şeyle uğraşıyoruz. Kendi çapımızda. Sen dönerini keseceksin mi, ne yapacaksın?
Ha, izletir o, izletir. Kaan izletir. Getiriyor öyle CD'leri. Komik video diye. <laughs> Bize baktırıyor öyle. Ben de komik hiçbir şey göremiyorum vallahi.
Ya abi bari CD'ye çektirmeseydin görüntüleri ya.
Ha. Oğlum ne diyorsun sen? Bu da bir nevi anı. Bak benim mesela sünnetin kaseti vardı. Her şey, bütün tören böyle detaylı. Ne güzel anı. Kaset bitti, anılar gitti. Çok üzüldüm ben zamanda. CD'ye çektirmek lazım hepsini.
Ya iyi de abi aynı şey mi? Güvenlik kamerası görüntüleri bunlar. Otolastikçinin önünde ne yaptıysan hepsi var.
Otolastikçi mi?
Oğlum sen Allah aşkına ne yapıyorsun? Bütün mahalleyi çağır, anlatalım olsun bitsin. Allah aşkına sus. Bir şey diyeceğim. Bunlar hep gündüz. Gece görüntüsü yok mu bunun?
Var abi, ilerleteyim istersen, yoksa 24 saat boyunca izleyeceğiz.
24 saat mi?
Abi bari yanında taşıma bunu.
Ha çok sağ ol ya.
Şey değil abi yani.
Vallahi aklı evvel. Sanki ben vizeye hazırlanan üniversite öğrencisiyim. Ders çalışmamak için bana bahane anlatıyor. Ben onu saklayacak yer bilirim şimdi. Ne ya?
Çaylar geldi.
Kim çay istedi? Sen ne ara geldin?
Çay istenmez zaten Yavuz. Çay demlenir, demli çay bulunursa içilir. Budur.
Demli çay gerçekten bulunsa çok güzel olur ya. Biz bulamadık onu hala burada bir türlü.
Ama bunda sallama olmuş yine.
Ama sanki hiç çay da demlemedik ha sana.
Hiç. Çok hatırlamıyorum, çok uzun zaman olduysa.
Aman aman. Dur şunu çekeyim de şuradan aleyhin bunu görünmesin, dökülmesin.
Ne? Tamam sen onu bir dakika dur, bir dakika dur.
Dökülmesin de.
Ben önce şunu bir alayım. Sonra sen onu alayım. Hadi canım.
Usta ne yapıyorsun ya?
Lan ne yapacağım? Allah Allah sen de. O CD'yi almam lazım. Kimse görmemeli onları. Kimsenin eline geçmemeli.